Merhaba, herkese iyi haftalar. Ee, geçtiğimiz hafta e, A B D tüketim ve harcama kalemlerinde bir e, zayıflık gördük. Global tarafta da resesyon kaygıları vardı. Yatırımcılar e, bu resesyon kaygısından dolayı e, Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde bir alım gerçekleştirdiler. Amerikan tahvillerinde bir alım gerçekleştirdiler. E, on yıllık tahvil faizinin getirisi üç yirmiden iki seksen sekize kadar geriledi. Tabii sadece Amerikan tahvilleri değil, Av-, büyük Avrupa e, ekonomilerinin e, tahvillerinde de bir gerileme gördük. Almanya, İngiltere ve İtalya'nın tahvillerinde de Amerika'ya paralel bir, e, bir gerileme oldu diyebiliriz. Diğer taraftan e, Avrupa bankaları e, tahvil ihraçlarında çok ön plandaydılar. E, genellikle e, ihraçlar e, sermaye cinsi olup, yani subordinate olup, e, kupon getirileri ise yüzde sekiz ile dokuz buçuk bandındaydı. E, ilk getiri beklentileri tabii yüzde dokuz buçuk bandında başlayıp yüzde sekize kadar geniş, e, daralan bir e, getiriler de gördük. E, bu ihraçların e, döviz cinsi ise ne dolar ne euroydu, Singapur dolarıydı. E, dört banka borçlandıysa ikisi e, Singapur cinsi borçlandı diyebiliriz. Gelişmekte olan ülkeler tarafında ise e, hemen hemen Bulgaristan harici hemen hemen tüm ülkelerin risk primlerinde yukarı yönlü bir seyir izledik diyebiliriz. E, ön planda Hindistan ve Arjantin vardı. E, Rusya geçtiğimiz hafta Eurobond ödemelerini ruble cinsinden yapacağını açıkladı. Buna paralel olarak hemen arkasından lokal bank olan Credit Bank of Moscow iki bin yirmi dört vadeli Eurobond'un Eurobond kupon ödemesini ruble cinsinden ödeyeceğini açıkladı. E, biliyorsunuz ki yılbaşından bu yana e, dolar olsun, euro olsun bunların getirilerinin yükselmesiyle sendikasyon ve tahvil ihraçlarında bir e, ma- ihraç maliyetlerinin yükseldiğini gördük. Kenya iki hafta önce e, bu maliyet yükselişinden dolayı Eurobond ihracını yapamayacağını açıklamıştı. Bu haftada, e, geçtiğimiz haftada e, Kazakistan Demiryolları beş yüz milyon dolar e, nominal büyüklükte bir e, ihraç yapmayı planlıyordu. Yine yükselen maliyetler dolayısıyla bu ihraç planını ertelemek zorunda kaldı. E, yurt içine bakacak olursak e, risk primi e, gelişmekte olan ülkelere paralel bir şekilde bir e, yükseliş gerçekleştirdi. Bir altmış baz puanlık bir e, yukarı yönlü bir seyir izledik e, geçtiğimiz hafta. E, hazine kıymetleri tekrardan, e, hazine kıymetlerinin orta ve uzun taraflı e, kıymetlerinde getiriler yüzde onun, yüzde on ve üzerine e, tekrar döndü diyebiliriz.
E, banka tarafında ise, bankalar tarafında ise yüzde on beşe yakın olan getiriler mevcut. Özel sektör tarafında ise yüzde on beş ve üzeri getiriler bulabilir, bulabiliriz diyebiliriz. E, bu hafta yatırımcılarımıza e, hazinenin kısa taraflı e, kıymetlerini öneririz. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş vadeli kıymetleri olabilir. E, bankalar tarafında ise iki bin yirmi iki vadeli Garanti Bankası, özel sektör tarafında ise e, iki bin yirmi iki vadeli Anadolu Efes'in Eurobond'unu öneririz. Herkese iyi haftalar.